Bu da internet çekmeyecek. Bekleyin 2 dakika. Mahmut gibiyim zaten. Şöyle.
Atıldınız yani. Kalk kalk. Geride kalmışsın, dejavu müsün, sürmanej misin, nesin bilmiyorum. Kopya çekiyorsan da alkış olmazsa çek ya.
Ya. Şu an dışarı çıktık arkadaşlar. Yayın geldi mi? Dışarı geldik. Size burayı göstereyim mi? İleri doğru gidelim. Hatta bir şeye gidelim. Şimdi aşağı doğru iniyoruz, tamam mı? Mahallelere girelim. Ya da bir taksiye binip bir yere de gidebiliriz. <laughs> Önce burada sohbet edelim biraz. İyi anlaşalım bakalım. Neler yapabiliyoruz diye. Parka git. Tamam aşkım, öyle yapalım. Mahmut ol. Mahmut. Aynı yerdeyiz. Dördüncü blok. Vay. Vallahi aşkım bir tane parka gidiyorum ama. Boğazında kalsın. Tekim. Ya sıkıntı olmaz ya. <laughs> Çocuk şeyine bilmemiz yok mu? <laughs> Dur salıncağa bineceğim şimdi. Ya. Olmuyordu saçımdan dolayı.
Hasretin ikimizi de yakar. Girmiyordu. Sonradan girdi. <laughs> Hasretin ikimizi de. Şu an salıncağa bindim arkadaşlar. Salıncaktan size yayın yapıyorum. Emre hoş geldin kanka. Wow. Zorla girdi. Ya aslında kolay giriliyormuş. Saçım yukarı değdiği için şey olmuş. Girmiyormuş. Wow. Sizler ne yapıyorsunuz? Yayıncı dediğim böyle olur arkadaşlar. Mesela burada yazdıklarınızı yapalım. Mesela neler yapalım şu an? Herhangi bir şey yok. Hayatta kavgam var aç. Nasıl yani? Kaydıraktan, burada kaydırak yok ya aşkım.
Gökçe.
Evet arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun arkadaşlar, ne yapalım? Sıkılıyoruz. Yapacak bir şey yok. Her an buradan biri çıkabilir. Ne yapalım? Sıla hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nerede bu yargıçlar ya? Nerede bu yargıçlar? Ben sigara kullanmıyorum. Sizi kırmam. Neden kırayım? İyi aşkım sen. Çıkabilirim. Hayır. Nereye çıkıyorsun? Aşkım Amine der misin? Amine. Takdirevalli. Takdirevalli var da burada karşıma oturacak insan yok. Takdirevalli. Şoför amca, şoför amca. Arabam var mı? Ya kurban olurum size. Sizi çok seviyorum. Parkta tekim şu an, evet. Kırıyorsun. Hayır kırmıyorum. Semdo'yu getirseydin. Yok canım almayayım. Rica ederim. Biraz dolaşır eve gideriz ya aman. Semih Varol der misin? Semih Varol. <laughs> Gaza bassana. Sigara hiç içtin mi? Yok Alp, ben sigara denemedim. Çünkü kokusu bile rahatsız ediyor beni. Mesela Semih sigara kullanıyor ya, ben sinir oluyorum. Yüzü neden şişmiş? Kilo aldım çünkü. 55 kiloydum. Dün tartıldım, 60 kilo çıktım. 60 kilo ne demek? Yani bunu azaltmam lazım benim. Bilmiyorum. Ve hala yemek yiyorum yine. Çok zor.
Abla sevgilimin cebinde 5 kuruş para yok, ailemin haberi yok, ne yapacağım ben ya? Abla sevgilim hamile, cebimin anısı yani. Ablanın sevgilisinin ailesinin şeyi yok mu? Ha. Teşekkür ederim. Nupelda. Can Boğaz'dan gelir diyorsun da valla. Semih neden yalnız bıraktı seni? Başına bir şey gelmesinden korkmuyor mu? Valla sen beni tanısaydın sen de beni salardın, yollardın, bir şey yapmazdın. Ama gittiğim bir yer yok yani şu an. Şu an böyle canım istemiyor herhangi böyle bir yere gitmek. Aslında şu an böyle bir Taksim, Beşiktaş falan güzel olurdu. Eve gidip böyle hazırlanıp Taksim, Beşiktaş'a falan mı gitsek? Sizce? Ha? Bence süper olur. Ama PES oynamaya... <laughs> Hepsi içeride PES oynuyor ya. Gözde'yi bir arayayım. Gözde benimle gelir mi bakalım. Gözde'yi davet atacağım. Taksim Beşiktaş. Bence gitmelisin. Vay çok güzel olur. Tamam o zaman evet tamam eve gidip hazırlanalım. <laughs> Oy Allah düşüyordum. Arkadaşlar buradan çıkana kadar insan ölüyor. Saçım var ya öyle bir saç ki şu an. <laughs> Ay yok artık. Anne. Korkuyorum anne. Aa kamera çevirici yapmışım dur. Nasıl yani neden durdu? Bomge hoş geldin. İzmir'e belli değil. Ama geleceğim tabii ki de geleceğim. Taksim'e gidersen tamam canlı açacağım. Evet Esinora. Galatasaraylıyım. Şimdi eve gidelim hazırlanalım. Vomge, Vomge büyük oyna burada bir krallık yap. Bir görsünler şu krallığını. Yapsınlar bir şeyler. Bektaş teşekkür ederim. Hazırlanırken canlı açayım mı? Olur. Bir eşofman girelim. Üzerine bir crop giyeriz. Sonra bakarız beyaz crop'um nerede benim? Ya da internet çekmeyecek ya. Yayını tazelemiş olurum hem. Şu an kapatayım. Açacağım evde hemen. Olur mu? Beraber hazırlanalım. Yayın şu an şey oldu aşkım. Bayağıdır yayın açık ya. Tazelemiş oluruz. Olur mu? Şimdi zaten yayın donacak. Sizi çok seviyorum. Bay bay.